Ne yaparsam yapayım, hayatımda ne iş yaparsam yapayım en iyisini yaptığımı çok iyi biliyorum. Şimdi işimizin öncelikle zaten adı eğlence ama eğlenceli bir organizasyonu çekilmez hale getiren müşteriler de var. Oradaki bırakma nedenlerimden birisi e, işim, işime saygı duyulmaması artık benim burama getirdi. Eğlenceli bir aile ise, keyifli bir aile ise ya da örnek veriyorum altı yüz kişi gelmişler, gelinden damattan başka ne kimse dans ediyor ne de oynuyorlar. Haliyle siz bir orada organizasyon çıkartamıyorsunuz. D J de D J'liğini yapamıyor. Orada hizmet veren garson arkadaşlarım da hizmet veremiyor. Haliyle soluk bir organizasyon çıkıyor. Merhabalar, ben Kurtuluş Altun. bin dokuz yüz seksen iki Artvin Şavşat doğumluyum. Bir kız çocuğu babasıyım ve evliyim. Organizasyon işleriyle meşgulüz. Düğün salonu işletmeciliği yapıyoruz. E, ayrıca çeşitli sivil toplum kuruluşlarında, arama kurtarma ekiplerinde e, gönüllü görev alıyorum. Şöyle, Turkcell'den ayrılmıştım ve e, ayrıldıktan sonra bir iş arayışım vardı. Bir hanımefendi vardı yine bizim sektörden, yani organizasyon sektöründen. Ona yardım ederek başladık. Daha sonra da böyle aramızda ufak tefek anlaşmazlıklar çıkınca dedik ya biz de kuralım bu organizasyon firmasını. Ne olacak? Bir gelin damat masası alırız, onu kiralarız falan diye. Daha sonra öyle başladık. Organizasyona başladıktan sonra e, biliyorsunuz Samsun'un en büyük oteliydi o zaman, büyük otelimiz. E, otele gittik, işte dedik ki biz organizasyon firması kurduk. Bir gelin damat masası yaptırdık hemen sanayide, böyle beyaz güzel. Ondan sonra biz bunu kiralayacağız, böyle para kazanacağız düşüncesindeyiz tabii ama işin arka planını organizasyona girince biraz daha gördük. Çünkü biz e, o zamanlar organizasyon yapan kişi en çok beraber yardım ettiğimiz kişiden ibaret olarak görüyorduk ama baktık ki Samsun'da çok büyük firmalar var, iyi firmalar var, böyle köklü. E, daha sonra o zamanlar büyük otele gidince oranın sahibi Mecit Kuru Mahmutoğlu dedi ki kaça vereceksiniz dedi bu gelin damat kira şeyini bize kaça kiralarsınız? Bizim aklımızda da böyle iki yüz elli T L civarında bir şey var böyle. Ya biz söylemeyelim abi dedik, siz söyleyin filan. O da dedi ki böyle yedi yüz elli lira sizin için uygun mu deyince biz böyle tabii ki sevinçten havaya uçacağız ama böyle ayağa da kalkamıyoruz, bir şey demiyoruz. Abi idare edeceğiz artık dedik, yani ne yapalım dedik, yani şeyde öğrendik <laughs> ticareti de. Sonra kabul ettik, öyle başladık. Tabii diğer firmaları görünce baktık ki oho bizim şamdana ihtiyacımız var, işte koltuklara ihtiyacımız var vesaire ihtiyacımız var. Önümüzde çok daha büyük firmalar var, onlar onlara yetişmemiz lazım derken devam ettik. Yani organizasyonu epey bir sürdürdüm ki ta düğün salonuna geçene kadar. Şöyle bir arkadaşımız vardı, dedi ki yardıma ihtiyacı var, sen de bu sıralar işsizsin. Bir de uzun süre bayan sektöründe çalıştığım için mağazacılıkta elinde yatkın böyle işlere. İşte o zamanlar kurdele bağlardık masa sandalyelerin arkasına. Ee, ya böyle işleri yaparsın, renklerden, örtülerden vesairelerden anlarsın. Bir, bir başla deyince öyle başladık yani. Şöyle söyleyeyim. Sektörde öncelikle uygun malzemeyle başlayacak düşüncesiyle, yani işte birkaç malzeme alacağız, başlayacağız düşüncesiyle başladık ama şimdi müşteri portföyü e, değişti. Gün geçtikçe değişti. Aa yelken kulüp varmış, aa başka firmalar, başka yerler varmış filan deyince müşteri portföyü değiştikçe Ürün gamı da çoğaldı. Böylelikle çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı ve organizasyona tamamen girmiş bulundu haliyle. Ondan sonra da tabii ki bu sefer organizatörün oturacağı yerler de değişiyor. Gittiği kafeler de değişiyor. Müşterisini nerede bulacaksa oralarda artık oturuyor, oralarda yemek yiyor. Ona göre arabaya biniyor gibi. Ona göre de baktık güzel, keyifli bir organizasyon. İşimiz zaten ben başından beri itibarına çok düşkün bir adamım. Böyle verdiği sözü yerine getiren bir insan olduğum için böyle çok şükür e, verdiğimiz sözleri harfiyen yerine getirdik ve çok şükür güzel organizasyonlar yaptık. Güzel imzalar attık. Şöyle tabii ki bir kere ne yaparsam yapayım, hayatımda ne iş yaparsam yapayım en iyisini yaptığımı çok iyi biliyorum. O yüzden tamamdır ben bu sektörde ilerlerim e, dediğim anı iyi hatırlıyorum. Ama şunu var mesela ailemden işte ya annemler işte babamlar ya işte giriyorsun ama nasıl olacak? E, Bağkur'unu ödeyemezsin, işte sigortan yok, nasıl olacak bu iş? Daha başındasın. Ben belki dedim birkaç sene ödeyemem ama dedim en azından kendi işimi beş yıl içerisinde kurmuş olacağım ve iyi yere getireceğim anne dedim ve başardım. Şimdi işimizin öncelikle zaten adı eğlence ama eğlenceli bir organizasyonu çekilmez hale getiren müşteriler de var. Çünkü bazı müşteriler var hiç sosyal olmamışlar. Sadece okumuşlar, işe gitmişler, işten gelmiş eve gelmişler. Siz inanılmaz bir hazırlık içerisindesiniz ama sizin işinizle hiçbir bağı yok. Daha önce hiç organizasyon yaptırmamış ve kimseye güveni yok. Haliyle böyle bir organizasyonda hiç keyif alamıyorsunuz. Ama organizasyondan anlayan insanlar da var. Biz sizin fotoğraflarınıza, videolarınıza baktık. Bizim organizasyonumuzu nasıl yapacağınızı biz çok iyi biliyoruz. Size bırakıyoruz. Veya diyorlar ki biz hiçbir şeye karışmıyoruz. Siz yapın. O zaman biz diyoruz ki onun altında biz mahcup olmamamız lazım. Hadi bakalım en iyisini yapalım diye iyi bir organizasyon çıkartmaya çalışıyoruz. Organizatör aslında bir ortada bir bağ. Gittiği bir mekana hem zarar vermeden hem de aldığı müşteriyi orada iyi hizmet verecek şekilde yapması lazım. Organizasyonu kurarken çimine, duvarına, bir objesine zarar vermeden mekanın organizasyonu hazırlarken oradan çıkarken de ya çok iyi bir organizasyon firması tutmuşsunuz. Bizi ziyadesiyle çok mutlu ettiler burada. Çok memnun kaldık. İyi ki sizin sayenizde bu organizasyon firmasını burada tanıdık diyebilecekleri organizasyonlar çıkartmalı organizatör ki gerçekten adını daha ileriye taşıyabilsin. Şöyle söyleyeyim, e, organizasyon aslında e, yaklaşık iki senedir belki de üç senedir organizasyon tarafını durdurduk. Dedik ki bir kısa mola verelim, düğün salonuna odaklanalım, biraz daha geliştirelim. Oradaki bırakma nedenlerimden birisi E, işim, işime saygı duyulmaması artık benim burama getirdi. Ama mesela bu alt gelirli de yok, orta gelirli de yok, ortanın bir üstünde yok. Çok üst gelirli insanlarda inanılmaz bir kibir var. Satın alırken ezerek, ödeme yaparken en böyle sıkısından tutarak yapıyor. Çünkü organizasyonu bilmiyor. Yani bir event nasıl yapılır, nasıl başlar, nasıl hareket ediyorlar, nasıl geçiniyorlar onun hiç düşüncesine varmamış. Hiç yani bugüne kadar hiç bilmiyor. Organizasyonun ne olduğunu bilmiyor. Haliyle bu sefer sizin işinize saygı duyulmayınca sizin de o organizasyonlar artık e, şeyiniz kırılıyor.
Enerjiniz kalmıyor açıkçası. Yapmak istemiyorsunuz bir daha ki son organizasyonlarımdan birisi öyleydi. Dedim artık ben durduruyorum burada. Organizasyonu yapmayacağım. Düğün salonuna odaklanacağım ve çok iyi organizasyon çıkartacağım. Ama iyi bir tarafı var. Yani çok keyifli. Bir kere bir düğünü, bir düğünü düğün yapan gelen aile. Biz mesela her akşam aynı hazırlanıyoruz. Masası, sandalyesi, D J'yi, orkestrası, bandosu, herkes her şekilde aynı. Bekliyoruz. İyi geçmesinin tek sebebi ailenin davranış şekli. Gergin bir aile ise siz de geriliyorsunuz. Eğlenceli bir aile ise, keyifli bir aile ise ya da örnek veriyorum altı yüz kişi gelmişler. Gelinden damattan başka ne kimse dans ediyor ne de oynuyorlar. Haliyle siz bir orada organizasyon çıkartamıyorsunuz. D J de D J'liğini yapamıyor. Orada hizmet veren garson arkadaşlarım da hizmet veremiyor. Haliyle soluk bir organizasyon çıkıyor ama tam tersine diyoruz ki uzatalım. Biraz daha zaman geçse, biraz daha şöyle olsa da organizasyonun iyi hale getirsek, keyifli hale getirsek. Bir de en güzeli ne var? Ya çok güzel insanlar tanıyoruz. Özellikle e, şunu söylemeliyim. Gelinle damat kim ise, nasıl bir vizyona, nasıl bir görüşe, nasıl giyiniyorsa gelen tüm o altı yüz beş yüz kişilik misafirler de aynı geliyorlar. Yani onlar birbirinin aynası. O yüzden bir diğer düğüne gelince misafir, biz bir düğüne gelmiştik de diyor. O düğünden etkilendik, güzel oldu, bir daha düğün tutacağız dediğinde ajandaya o gecenin hikayesini yazıyoruz aslında her akşam düğünün. Efendim bir bakalım hangi düğüne gelmişsiniz? Ha, anladım, anladım. Düğün sıkıntılı bir düğün. Çok sorun yaşamışız. Mümkün değil. Hiç denemeye gerek yok. Denerseniz başınıza alırsınız tekrar. Veya iyi bir düğünse, ha çok güzel, tamam. Demek ki bu düğünde çok güzel bir organizasyon çıkacak deyip hemen anlaşıyorsunuz. Rakamına falan artık bakmıyorsunuz ondan sonra. Çünkü iyi bir organizasyon çıkacağına eminsiniz yani. O yüzden keyifli tarafları da var, zor tarafları da var. Şöyle söyleyeyim, organizasyonda e, genel bir şey vardır. Böyle nasıl söyleyeyim, e, bir organizasyon başlarken e, herkes de aslında tedirgindir. Kapı girişinden başlar organizasyonda bazı aksaklıklar. Aslında insanlar belki tek başına kalsalar gelinle damat çok daha güzel bir organizasyon çıkartacak ama kalabalık bir aile olunca, karışınca daha gelin almadan bazı sıkıntılar başlıyor veya başlamıyor. Haliyle bu düğünde olan ne varsa, yani iyi de olsun, kötü de olsun, ne varsa ömür boyu her tartışmanın, her tartışmanın başında o gelir. İşte siz düğünde şöyle yapmıştınız zaten, siz düğünde böyle yapmıştınız zaten diye hemen başına gelir ve o tartışma gittikçe büyür. O yüzden böyle mümkün oldukça bu organizasyonu çiftlere bırakmakta fayda var. Ve o tabii ki ne yapıyor? Düğün salonuna da yansıyor. Bakıyoruz gergin aileler var, gergin insanlar var. Ona göre hareket ediyoruz. Nedir mesela bunlar? Bizim daha çok dediğimiz müzik çaldı, onların dediği müzik çalmadı. Bu bir kavga haline dönüşebilir. Organizasyonda organizatör, düğün salonu sahibi siyasi ve futbolla alakalı vesaireyle alakalı herhangi bir müzik mümkün oldukça çalmamalı. Çünkü mutlaka böyle bir organizasyonun sonunda birisi gelir ortalığı karıştırır. Genelde şöyle söyleyeyim, daha yeni de Böyle damatlarımızdan birisi beş saat boyunca gelin yolunda yürüyor tabii ki. Adım sayıyor, adım sayıyor, adım sayıyor, adım sayıyor. Ben de izledim yani, dedim ki hani hayatımda hiç başıma gelmeyen bir şey. Dedim ki ne yapıyorsunuz? Adım sayıyorum dedi. Ama dedim beş saat oldu dedim. Yani gerçekten beş saat oldu. Baktım yani. Dedi ki bu salon dedi, bu gelin yolu dedi bize uygun değil dedi. Dedim nasıl yapalım, ters mi çevirsek acaba dedim. Böyle bir imkan var mı dedi. Dedim ki böyle bir imkan yok tabii ki dedim. Espri yapıyorum dedim. Ama dedim nasıl yapsak dedim. Başa mı dönsek dedim. Diğer taraftan yapsak. Oranın da adımları bize yetmiyor dedi. Bir daha saydı. Uzun süre saydı. Güneş gelir gözümüze, öyle olur filan. Çok dikkatli. Çok ince düşünüyor. Bunu garipsemiyorum. Çünkü insanların hayatlarının en özel günü. İlkten baktığımda garip geldi ama daha sonra dedim ki ya organizasyonuna önem gösteriyor. Adımlarını sayıyor. Eşinin orada o organizasyonda yüzüne güneş gelecek mi gelmeyecek mi, bu durumdan rahatsız olacak mı olmayacak mı diye bir plan yapıyor dedim. Haliyle daha sonra biz de kavruyoruz olayı. İlk önce garipsiyoruz. Mesela böyle değişik gelen en son organizasyonlardan bir tanesi ama ee, en garibi bir e, sünnet düğünü yapıyorduk. Onlar şimdi beni izlerseler bilirler. E, sünnet organizasyonu da almamaya çalıştım, direndim. Böyle e, başkanlarımızdan birisi de en son aradı, dedi Kurtuluş Allah'ını seviyorsan dedi. Bu organizasyonu al, hepimiz kurtulalım dedi. Dedim başkanım tamamdır dedim. Siz dedim böyle uygun görüyorsanız dedim biz alalım artık bu organizasyonu yapalım dedik. Organizasyona böyle üç dört gün var. E, beyefendi eşi bir flaş getirdi. Dedi ki bu flaşı dedi size teslim edeceğim. Düğün gününe var ama daha dedi. Dedim düğün günü getirseydiniz dedim. Yok yok dedi. Dedi hanım bunu gönderdi. E, çünkü dedi araba garajda sel uyarısı var. Arabayı sel alırsa flaşa zarar gelir ve sen bunu dedi al götür karşıya ver. Dedim tamam abi sıkıntı yok dedim. Aldım, al, alamazsın dedi. Bir dakika telefonu çıkardı böyle. Ben şimdi dedi bu flaşı dedi Kurtuluş Bey'e teslim ediyorum dedi. Siz de aldığımı söyler misiniz dedi. Ben de bu flaşı teslim alıyorum şu anda dedim. Ondan sonra aldık tabii, ben hemen götürdüm. E, müzisyen arkadaşlarım D J Tom Meister'a verdim. Dedim ki E, al bunu, hayır alamazsın dedim. Dur ben de video çekeceğim <laughs> dedim. Ondan sonra aldın mı aldım falan böyle bu şekilde. E, bakıyorum öyle bir e, sünnet anneler çok gergindir. Ha, böyle e, gerçekten bir sün-, çünkü düğünde aslında eksik olan şeyleri sünnet düğününde tamamlar genelde sünnet anneleri. O yüzden e, aldık yaptık. Baktım organizasyon başladı artık güzel. E, dedim ki ya kızınızı alıp bir dans etsenize dedim. Ya dedi, organizasyonun nevine aykırı hareket etmek istemiyorum dedi. İzin alsanız ona göre dans etsem. Abi dedim al şu kızını dedim ya. Abi dans edin ya dedim. Bir daha bugün geri gelmez dedim. Ve nitekim böyle güzel anılarımız var. Güzel anılar oluşuyor çok şükür. Şöyle şimdi öncelikle çok e, dünyaca da ünlü veya işte e, ne derler Samsun'da da çok iyi firmalar var. İyi organizasyon firmaları ve düğün salonu, düğün mekanları var. Biz genelde ekseri olarak kendi içimizde bir kabuğuz. Organizasyonu anlatırken de, organizasyonu hazırlarken de aslında internet sitelerinde bizim uzun zamandır herkesin takip ettiği Pinterest vardır. Iş, renkler nasıl, bu yılın modeli nasıl vesaire diye oradan takip ederiz ve o organizasyonu oradan bütünleriz. Ya birileri de bu organizasyonda şunu yapmış düşüncesiyle değil de kendimize göre bütünleriz. Çünkü biz onu çok iyi anlatırız düğün salonunda. İşte ışıklar bunlar, Bu yılın modası bu. Gelinlik bunun önünde durursa, bu rengin önünde durursa çok güzel bir fotoğraf çıkıyor. Mekana fotoğraf köşeleri hazırlarken böyle hazırlarız. Kendi bütçemize uygun bir şekilde o seneye hazırlar ve organizasyonu güzel bir hale getiririz. Aslında şöyle e, sektöre geldiğimizden itibaren bir renk kattık. Çünkü çok fazla tadilat yapıyoruz. Tadilat yapmamızın nedeni de şu. Her geçen yıl bir başka gelin geliyor oraya. Aynı ürünle, aynı objeyle, aynı koltukla haliyle organizasyon yapamıyorsunuz. Eskiyor. O yüzden bütün düğün salonları artık bakıyorum her yıl tadilata giriyorlar. Bana diyorlar ki oğlum sen ne yaptın ya? Her yıl bizi tadilata sokuyorsun. Senin yüzünden bak şuraları düzenliyoruz. Ama haliyle bu çiftlerin faydasına oluyor. Her düğün salonu, her bütçe için bakın her, Samsun'da kim hangi bütçe, bütçeyle yaparsa yapsın bir sonraki yıl bakıyor ki aynı düğün salonu değil artık. Çok şükür bunu başardık yani hep birlikte. Şöyle söyleyeyim. Aslında bir danışmanlık gibi düşün. Evlilik danışmanı var ya, aslında evlilik danışmanıyla başlamaları lazım. Biz biraz da aslında orada evlilik danışmanı oluyoruz biraz da. İlk zaten daha nişanlanmadan, belki sözlenmeden bile bize geliyorlar. Biz orada çiftin hareketlerinden de olsa bir şekilde bir takım şeyleri sezebiliyoruz daha erken aslında. Ya nasıl oluyor, nasıl bitiyor derken o konuların içerisinde anlatıyoruz. Ee, anlatırken de şunları söylüyoruz. Diyorum ki evleneceğiniz kişilerle, yani ama o birebir sohbete yakalayınca gelin hanımı ya da damat bey orada nerede bir hata görüyorsa, bir sıkıntı varsa onu anlatıyoruz. Diyoruz ki evleneceğimiz kişilerin aile yaşantı hayatına bakmak lazım. Yani bir evde nasıl yaşıyorlar? Anne, kayınvalide babaya nasıl hitap ediyor? Evde kaçta uyuyorlar, kaçta kalkıyorlar? Küçük çocuklar varsa onlara nasıl hareket ediyorlar? Yani ileride çocuk olacak. Yani bir ailenin yaşam tarzını bence evlenmeden önce biraz gözlemlemeleri gerekiyor ki evlendikten sonra bunu toparlamaları çok zor. Zaten toparlarken de şunu diyor. Evet ya, ben o gün anlamadım ama senin annen de senin gibi onda kalkıyor. İşte on ikide kalkıyor. Bak bak ben kahvaltı yapmadan <laughs> evden çıkıyorum gibi. Zaten evliliğin şeyi çoktur. İki ay sonra herkes, bütün erkekler dışarıda kahvaltı yaparlar genelde. O yüzden bu yüzde oranına vurunca böyle yüzde onu belki evde yapıyordur, yüzde doksanı dışarıda yapıyordur. Sektörü de haliyle bundan faydalanıyordur ama bununla beraber başlarken aslında ekonomik dengeyi de orada sağlıyoruz. Bakıyoruz ki durumlar biraz e, kritik. Gelin hanım da çok şey istiyor. Ya böyle olursa daha güzel olur. Ya bu da olmayı versin, biz, biz mesela yapmadık diyoruz. Böyle oldu, çok daha güzel oldu. İlla bunu almak zorunda değilsiniz. Bu fritözü de daha sonra alın. Biz de öyle yaptık filan. Şimdi evde bazen kız kardeşlerini dinleyerek, bazen anneyi dinleyerek ee, veya onlar bu konuyla alakalı benim yaptığım yorumun aynısını da yapsalar kabul etmiyor. Diyor ki evden birisi söylüyor ama dışarıdan birisi söyleyince evin o içerisine biraz daha özen gösteriyor. Adam diyor evet yıllardır organizasyon yapıyor. Bak evlenmiş, o da böyle bir organizasyonun içerisinde haklı demek ki diyor. O yüzden organizasyonu burada alıyoruz ve organizasyon başlarken konunun tümünü anlatarak, yani e, çiftlere Nasıl yapacaksınız? Aslında en önemlisi ne biliyor musunuz? Nereden geliyorsunuz diye soruyoruz. İşte biz diyor e, Tekkeköy'den, Tekkeköy'den, Çarşamba'dan, Salı Pazarı'ndan deyince diyorum ki efendim çok önemli bir şey söylemek istiyorum diyorum. Havaya atılan hiçbir silah hiç kimseyi mutlu etmeyecek. Kuşları rahatsız edecek, komşularınızı rahatsız edecek, uyuyan çocukları rahatsız edecek. Allah korusun bir kazada çıkabilir. Lütfen rica ediyoruz. En başta size bunu söylemeliyiz. Yani silah atılmasına izin vermeyin. Sizden ricamız korna çalınmasın ve gelirken yolun en sağ şeridini kullanın. Çünkü ambulanslar geliyor. Siz bir trafiği tıkadığınızda on dakika önde en arkadaki kişi yarım saat sonra bu tarafa gelebiliyor. Yani o koridoru aç- açarak çok zor ulaşıyor. O yüzden aslında organizatör anlatırken de bunları bütün organizatörler bunu anlatsa var ya, şehrin biraz yapısı değişir. Haliyle ondan sonra da e, yönlendirmeleri yapıyoruz tabii ki. O gelinlik şuradan alabilirsiniz. Biz de bunu anlatırken neye göre anlatıyoruz? Birisine müşteri yolluyorsak bakıyoruz ki ha çok güzel bir işçilik çıkardı gelinlikçi. Çok güzel bir kuaför hizmeti aldılar. Tamam, doğru yerdeyiz, devam ediyoruz. Ve şöyle söyleyeyim, e, her sene sektördeki bütün mihenk taşlarını bir araya getiriyoruz düğün salonumuzda. Kuaför, gelinlik, fotoğrafçı, e, gelin arabası süsleyen kişileri, herkesi bir araya getiriyoruz. Müşterilerimize de diyoruz ki gelmek istiyorsanız gelin bugüne, bizim misafirimiz olun, tanışın. Bunların hepsini bir arada bulmanız çok zor. Ve sektörün sorunlarından bahsediyoruz o gece. Çok kısa, insanları bunaltmadan. Ve hani şey vardır ya, beyaz yaka falan. Ya sektörde böyle gerçekten güç veren çalışanlar, altta emekçiler var ya, onlar aslında sezonun sonuna kadar çalışıyorlar ve tatile gidemiyorlar. Eğlence düzenleyemiyorlar. Biz aslında asıl amacımız oradaki o sektördeki e, emekçi kardeşlerimize eğlence düzenleyelim. Tabii ki şartımız var. Diyoruz ki çalışanlar gelebilir, çalışanların eşleri gelebilir, çalışanların nişanlıları gelebilir. Sevgilileri gelemez yasağımız var. Çünkü ister istemez daha bir adım atamamışlar. E, onları tanımak çok zor olur. İletişim kurmamız çok zor olur. Bazen kıskanç birisi çıkabilir. O yüzden böyle bir şey yapıyoruz ve bir araya geliyoruz. Haliyle oradaki topladıklarımız şeyleri de gelinlikçide, fotoğrafçıda vesaire topladığımız doneleri de bir dahaki sene için kendimizi güçlendirerek diyoruz ki ha bak ya illa zarar etmeye gerek yok ki. Fikirleri al, bedava fikir hazırlanmış. Koy cebine, orada uygula. Hazır e, bir şey paylaşılmış, yapılmış. Haliyle bu da müşteriye yansıyor. Onların da kârı oluyor bu işten. Şöyle bir düğünün nasıl geçtiğiyle alakalı herkesin bir yoğurt işi var diyoruz ya. Kimi sektör organizasyon mesela takı törenini çok başa alır. Kimisi en sona alır. Aslında gelen misafir portföyüne göre hareket etmeniz gerekiyor. Kişi sayısı azsa takı törenini sona atarsınız ki biraz da eğlenceye odaklı olsun ve insanlar düğünümüz biraz kalabalık hissiyle oluşsun. Şimdi önce nikahla başlanır. Nikahtan sonra birinci dans, ikinci dans ailelerle, pasta kesiminde bando gelir. Bandoyla böyle çalgılı seslerle güzel eğlendiririz. Hem göze hitap eder bando hem de kulağa hitap eder. Kulağa hitap ettikten sonra da takı törenine geçilir. Takı töreninden sonra da organizasyonda hemen şeyi sorarız. O arada boşluk var ya, on beş dakikalık takı çıkartma şeyi.
Yöresel bir müziğiniz var mı? Yani kemençe mi çalalım ya da davul mu çalalım, ne yapalım? Onu bir hemen öncesinde konuşmuş oluruz. Onunla başlarız, devam eder. Sektör aslında bir daha bu, bu zamandan sonra biraz daha şuna döndü. Neden bandoya dönüyoruz? Orkestra kavramı neredeyse bitiyor. Orkestra kavramının bitmesinin tek nedeni de, arkadaşlarım bana kızmasınlar, orkestradaki arkadaşlarımız. Sözü tutma, organizasyonu yerine getirme kısmında çok eksik kaldılar. Düğün salonlarını, sektör sahiplerini canından bezdirdiler. Haliyle ya ne güzel çalıyor. Bütün sesli cihazların hepsini, sesli çalgıların, sazların hepsini kulağınızda çıplak sesle duymak var. Güzelliğe bakın. Ama o kadar bezdik ki diyoruz ki sadece D J olsun, D J devam etsin. Çünkü organizasyondan keyif alamıyoruz. Arıyorsunuz, sektörün zorlukları var ya işte. Ee, kardeşim gelmedin ama aa, abi ya ben şey ben yerime şimdi birisini gönderiyorum. Sen şey yapma. Bakıyorsun başka bir mekanda çıkmış. E, sözleşmemiz var kardeş seninle. E, abi istediğiniz yere dava açabilirsiniz. Çünkü hayatla bağı yok, bir şey yok. Şimdi haliyle biz de bunu düşünerek öğretmen arkadaşlarla çalışıyoruz. Öğretmen, müzik öğretmeni arkadaşlarla çalışıyoruz. Bando ekibimizde de bu arkadaşlarımız var. Dakikasında geliyorlar. İyi bir hizmet veriyorlar. Bahşiş konusunda insanları sıkmıyorlar, bunaltmıyorlar, böyle bir hareket sağlamıyoruz. İnsanların en çok bezdiği şey aslında bahşiş. Ya düğünümüzde diyor bize bu yapılmasa. Şu anda aslında sektörün ciddi bir sorunu daha var aslında. Sektörün ciddi bir sorunu şu: çiçekçi dediğimiz ama çiçekçi olmayan, o günün organizasyonuna çiçek getirmeden, örnek veriyorum ne iş yapıyorsunuz? Ee, emniyette çalışıyorsunuz diyelim. Ee, Samsun Emniyet Müdürlüğü'nden çiçek gelmiş. Geliyor bu abi, diyor ki ya e, şeyi öğreniyor bu sırada, kimin düğünü? Gerekirse sosyal medyasına bakıyor, orada aşağıda isimler yazıyor ya. Kimin düğünü çıkartıyor. Bu diyor Emniyet Müdürlüğü'nden çiçek geldi ama diyor bu çiçeğin diyor ödemesini diyor yapmadılar diyor. Allah Allah diyor, bizim oğlan polis ama diyor nasıl Emniyet Müdürlüğü'nde şu an arayamayız. Kaç lira oğlum bu? Abi bin lira ama madem size de ödememişler diyor. Söylememişler diyor. Biz diyor hani yedi yüz elli alıp gidelim diyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Biri geliyor, biri gidiyor. Tabii bununla alakalı biz Emniyet Müdürümüzle de paylaştık bunu. E, savcılığa da dilekçe verdim ancak onlar da diyorlar ki ya bahşiş almak suç değil. Aslında burada ciddi bir sorun var. Orada insanların o heyecanını e, gasp ediyorlar ve e, paralarını o heyecanlarıyla alıyorlar. O yüzden ciddi bir sektörümüzün de en büyük sorunlarından bir tanesi şu anda bu. Özellikle biz hani güvenlik görevlimiz var vesairemiz var ama örnek veriyorum şehrimizin, belediyenin bütün tesislerinde çok ciddi şekilde bu yaşanıyor. Müdür diyor ki abi bir şey yapamıyorum, benim, benim de canım var diyor adam. E söylüyoruz müdürlerimize, üstlerimize ama buna müdahale etmiyorlar diyor. Ne yapalım? Onlar da geline damada dalıyorlar diyor. Benim canım var abi diyor. O da haliyle. Böyle bir sorunumuz var açıkçası. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle e, benim hikayemin başında daha hiç organizasyon e, yaparken hiç böyle maddi, örnek veriyorum bir organizasyon şu anda bir düğün salonu yapılırken minimumda en minimumda beş altı milyon bir gideriniz vardır. E, ben bir devlet memuru çocuğuyum. E, salonu tuttuğumda, imzasını attığımda cebimde sadece üç yüz T L vardı. Ve aldığım sözleşmeyi ve ben onu başaracağıma inandım. Nasıl başaracağımı bilmiyorum ama. E, bir kitapta okumuştum. Düşünce bir güçtür ve çekim yasası vardır diye. Yakın arkadaşıma gittim. Dedim ki bunlar <laughs> benim Sözleşme imzaladım. Nasıl imzaladın dedi. Kaç sayfa bakıyor bakıyor bakıyor. E ne olacak? Dedim ya sen bana yardım edersin dedim. Bir sandalye alsan bana yeter dedim falan. Tabii öyle olmuyor tabii. O sektöre girişte haliyle sandalye aldım. İşte masa örtüsü aldık. Masaları yaptırdık filan derken sonra bir abimiz geldi. Dedi ki ya Kurtuluş, bu yer beton. Bu nasıl düğün yapıyorsun burada? E abim param yok dedim. Yapacak bir şey yok dedim. Ya biz sana yardımcı olsak kabul eder misin? Abi memnun oluruz dedim. Hemen geldi şeyden e, Kütahya Seramik'ten arkadaşımız. Hemen tık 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 taşları koydular dize. İnanamadım, ağladım dedim. Allah'ım sana şükürler olsun. Taş gelince müşteri geldi. Çünkü zemin değişti. Sonra geldi bir gün, yağmurlu bir gün. Ömer abim e, sağ olsun dedi ki Kurtuluş ne yapıyorsunuz? Bu yağmurdan cep aşağı mı iniyorsunuz? Abi iniyoruz. E pergole falan var millette dedi. E, dedim abi var ama bizim paramız yok dedim. Şu an onu alacak gücümüz yok. Bizi götürdü Espa'ya. Dedi ki bu kaç lira? Bu kadar. Ya dedi kardeşim dedi bir miktar para ödeyecek. E, geri kalan bütün borcu benim borcumdur. Ödeyemediği takdirde bütün borcu benim borcumdur. Bana söyle, sakın ona söyleme dedi. Ve çıktık. Bir hafta sonra pergole geldi. İzinlerini aldık. Pergolemizi yaptırdık. Güzelce kurduk ve müşteri bambaşka bir müşteri geldi. Düğmeye basıyorsunuz, örnek veriyorum. Üstünü kapatıyorsunuz. Düğmeye basıyorsunuz, hava, hava güzel, açıyorsunuz. Aslında şans mı desek, şanstan ziyade insanlar, ben hep şunu söylerim. Bu dünyayı her insan aklı kadar yaşar diye. Doğru insanlara temas etmeniz lazım. Nerede yemek yiyorsunuz? Hani en başta dedim ya, kimle oturuyorsunuz? Kimlerle ilişkileriniz var? Haliyle ee, şey var, ee, böyle eliniz neye bulaşıyorsa ya da ağzınız neye bulaşıyorsa eliniz de ona bulaşıyor. O yüzden iyi insanlarla birlikte olduğunuzda görüyorsunuz birileri mutlaka Allah da yardım ediyor. Onları öncü kılıyor ve başarıyorsunuz. Bu bir başarı hikayesidir. Hiç doğru düzgün kredi çekmeden sadece yardım alarak harika bir mekan haline getirdik. O yüzden gençlere tavsiyem korkmayın, çekinmeyin. Mutlaka siz bir başlangıcı yaparsanız devam mutlaka gelecektir. Organizasyon piyasasıyla alakalı da şunu söylemeliyim net. Bir organizasyon yapacak kişi öncelikle ya da düğün salonu yapacak kişi, o da olabilir. Ya biz paramız da var, gidip hadi bir düğün salonu açalım diyeceğinize ya bu işi düzgün yapan birisinden fikir alın. Biz bedava fikir veriyoruz. Üstad biz bu düğün salonu açacağız. Burada nereye açalım, ne yapalım, nereye baksın? Biz asla kıskançlık yapmayız ve memnun oluruz. İyi bir düğün salonu bizi önümüzdeki seneye daha iyi hazırlatır. O yüzden fikir alarak yapılan bir organizasyon her zaman çok daha başarılıdır ki şu anda biz düğün salonları sektörü olarak e, federasyon olduk Samsun'da. Çok güzel bir e, başkanlığımız da var Sayın Aykut Çepni ile birlikte. Çünkü sektörün en eskileridir onlar da. Yine set düğün salonu sahipleri yine yönetimlerinde bizim sektörümüzün öncüleri, liderleridir. Güzel bir organizasyon yapıyoruz. Toplantılar yapıyoruz sık sık. Gelinleri, damatlar için neler yaparız, neler ederizle alakalı. Sadece sektöre gelip, yani bir derneğe gelip ya biz bir düğün salonu açacağız demeleri bizi onur eder ve onların da yüzde yüz artısı olur. Ve çok e, hemen daha hızlı kazanırlar. Daha hızlı iletişime geçerler müşterilerle.
O yüzden e, sormalarında fayda var diyorum kesinlikle. Organizasyon yapacak arkadaşlarla özellikle. Çünkü Samsun'da organizasyon yapmak çok zor. O yüzden tedarikçi firma bulma sıkıntımız var. İşte sandalye veren firmamız var ama masa örtüsü veren firma yok. Haliyle müşteri zaten kısıtlı. yüzde otuz bir müşteri var. O da diyor ki ya ben e, Ayşe Hanımların yaptığı organizasyondaki renginizi beğenmedim diyor. Bu sefer yeni ürün alıyor. Yeni heyecanla yeni ürün alınca bu sefer yıl sonunda bakıyorlar ki aa çok büyük zarar etmişiz. Ürün almışız, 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 kenara koymuşuz ama elimizde para yok. E ne olacak? E bir dahaki sene yaparız, bir dahaki sene yaparız, çıkmıyor. O yüzden kesinlikle iyi bir muhasebeci almalılar yanlarına. İyi bir muhasebe yapmalılar ya da iyi bir muhasebe yaptıklarında organizasyonun gerçekten Samsun'da çok karlı bir şey olmadığını görecekler. Ama karlılığa çevirmek için de iyi planlar var. Sadece danışmaları yeter. Bu kadar. Teşekkür ederim.